İzmir'e Dair TV'den merhabalar. Baksenus'la Sanat Üzerine Sohbetler programıyla karşınızdayız. Ve bugünkü konuğumuz Meltem Akkaya. Hoş geldiniz Meltem Hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz sizi gördük programımızda, çok daha mutlu olduk.
Çok sağ olun, ben de öyle.
Onur verdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi sanat üzerine sohbetlerimiz var ve herkes kendi penceresinden kendini, eserlerini ve ürettiklerini burada bizimle paylaşıyor. Ben de şimdi Meltem Akkaya kimdir? Kendi ağzından, kendi diliyle öğrenmek istiyorum izleyicilerimiz adına, kendim adına.
Evet. Ben 9 Eylül mezunuyum. Yüksek lisansımı, doktoramı 9 Eylül'de yaptım. Şu anda Adnan Menderes Üniversitesi'nde akademisyen olarak, profesör olarak ve bölüm başkanı olarak devam etmekteyim. Yani ben buyum. <laughs>
Sonra yüksek lisansı Buca'da yaptınız yine.
9 Eylül Üniversitesi Buca Eğitim Fakültesi'nde yaptım. Daha sonra doktora sanatta yeterlilik eşdeğerliliğiyle GSF programında yaptım.
Narlıdere'de.
Narlıdere'de yaptım.
Şu an Tınaztepe'de.
Evet, şu anda Tınaztepe'de.
O kadar çok yer değiştirdin ki okul.
Değiştirdim.
Ben mesela 9 Eylül Güzel Sanatlar'a girdiğimde biz Bornova'daydık. Bornova'da bir iki sene okuduk. Sonra bizi taşıdılar. Zaten okulun yarısı da Alsancak'taydı o zaman.
Evet.
Oradan aldılar bizi taşıdılar, Narlıdere'ye gittik.
Evet.
Narlıdere'de ben mezun oldum. Ondan sonra işte iş kısmı başladı, zanaat kısmı başladı.
Evet.
Sonra işte şimdi İzmir'e tekrar geri döndüğümde de Tınaztepe'ye taşınmış.
Şimdi Tınaztepe'de bayağı 3-4 yıldır orada.
Evet, aslında kampüsün toparlanması iyi ama anılar gidiyor, alıştığımız o beklediğimiz şeyler gidiyor. Ne bileyim, değişmesi de biraz insanı üzüyor.
Narlıdere'nin bana göre <clears throat> fiziksel koşulları öğrenciler için daha uygundu. Çünkü atölyelerin olması gerekiyor.
Güzeldi, değil mi?
Bildiğim kadarıyla Tınaztepe'de o atölye altyapısı yok.
Tabii. Hepsi bütün sınıfların aynı yerde olduğunu, yani bir kocaman salon varmış galiba.
Görmedim ben.
Ben bir gittim fakat Covid süreciydi, kapalıydı her yer. Ben sadece camların arkasından baktım.
Evet.
Bütün sınıflar işte bu iç salonda dediler. Bütün sınıflar aynı yerde nasıl olur bilemiyorum.
Yani bence o verimli olmaz diye düşünüyorum.
Oluyor demek ki. Evet, bence de. Şimdi Meltem Hanımcığım size sanatla ilgili ne düşünüyorsunuz desem ne dersiniz bize?
Sanat kesinlikle kültürlerin, toplumların yaşamının içerisinde olması gereken bir kavram. Yani sanatı gelişmemiş toplumların da maalesef Atatürk'ümüzün dediği gibi hayat damarlarından bir tanesi gerçekten eksik oluyor.
Evet.
Çünkü neden? Kültürel değerlerin içinde sanata yer veren toplumlar daha estetik düşünceye, hem estetik düşünceye bakın sadece uygulama anlamında değil, daha derin düşüncelere, toplumlara daha duyarlı, yenilikçi, çağdaş algıları olan bir toplum yaratıyor.
Yenilikçi.
Yani bu anlamda sanat kesinlikle yaşamımızın içerisinde olması gereken bir kavram.
Kesinlikle. Evet.
Bu anlamda ama zaman zaman bazı handikaplarla da tabii karşılaşabiliyoruz.
Tabii.
Mesela hani sanatçı olmakla
Doğru. Resim yapan birisi.
resim yapmak kavramları gibi. Ben resim yapmakla sanatçı olmayı birbirinden ayırıyorum. Sanatçı olan kişilerin bir kültürel bir duruşlarının, yaşama karşı duruşlarının, fikirlerinin olduğunu ve bu fikirleri de topluma yansıtmaya çalıştığını düşünüyorum. Yani topluma eğer yaptığınız, ürettiğiniz sanat topluma yansıyorsa, toplumu geliştirici, farklı algılar yaratıcı, özgürlükçü ve daha deneysel fikirler veriyorsa, sanat da bu anlamda bence amacına ulaşıyor demektir.
Hı hı. Evet.
Ya tabii sanatın sanatsal süreçlerinde çok farklı yönelimleri oldu günümüze kadar.
Tabii ki.
Bu anlamda o da sanatın ne olduğuyla ilişkili süreçleri ilişkilendiriyor bu anlamda.
Şimdi sanatçıyla resim yapan kişi ayrı tabii ki. Hobi olarak yapanlar var. Onlar kendilerini rahatlatmak için, zamanlarını olumlu değerlendirmek için yapıyorlar. Bir de ben şeyi soracağım size. Sanatçıyla ressam ya da ressamla resim yapan kişi. Yani ressam hangisine daha yakın? Resim yapan kişi sanki, değil mi?
Ya bence resim yapan kişiye daha yakın.
Herkes ressam olabilir mi? Evet, bence de.
Eğer yani sizin şöyle evrensel olma boyutunda bir <clears throat> tavır ortaya koymanız lazım. Yani sanatçı bir kere tüm şu ana kadar günümüz yüzyılına kadar <clears throat> gelmiş tüm sanatsal süreçlere hakim olması ve bu süreçlerde nerede olduğumuzu bilmek.
Tabii.
Yani duruşumuzun nerede olduğunu ve sanata yeni bir şey olarak ne katıyoruz biz? Biz sadece ressam olduğumuzda geçmiş süreçlerdeki şeyleri de taklit ediyoruz çoğu zaman.
Tabii.
Bu anlamda bence ikisinin ayrılması gerekiyor profesyonel anlamda.
Kesinlikle. Tabii sanatçı apayrı bir boyut. Dediğiniz gibi hayatının merkezinde olacak ve hayatını o prensiplerine göre oturtacak.
Evet.
Kesinlikle. Ama ressam, resim yapan herkes ressam olarak nitelendirilebilir, değil mi? Çünkü resim yapıyor ressam.
Tabii ressam olarak şarkıcı olmak gibi mesela.
Ama sanatçı apayrı bir şey. Ha, evet, evet, evet.
Yani ressam olmak, şarkıcı olmak birbiriyle eşdeğer kavramlar olabilir.
Tabii.
Ama sanatçı olmak çok daha nitelikleri içinde barındıran,
Kesin. Donanım çok önemli.
donanımı, derin bilgisileri olan, bu işi sorgulamış ve hayatının problemi haline getirmiş kişilerin sanatçı olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Tabii ki. Kesinlikle doğru diyorsunuz. Şimdi ben sizin resimlerinize baktığımda sanki bir kitabın kapağını açmışsın, sayfa sayfa okuyormuşsunuz gibi. Çünkü o kadar çok farklı ifadeler var, farklı bir şeyler eklemişsiniz. Çok dolu dolu yoğun bir görünüm oluşturuyorsunuz kompozisyonda.
Evet, evet.
Ve bunlarla ilgili de soyut imgesel ifadeler kullanıyorum diyorsunuz. Şimdi ben resimlerinizle ilgili sizden şöyle bir iki cümle almak istesem ne dersiniz?
Aslında resimlerimle ilgili bir iki değil çok cümle <laughs> kullanabilirim.
Süper, çok güzel olur bizim için de.
<clears throat> Şimdi şöyle, ben özne ve nesne ilişkisine, yani buradaki özne diye kastettiğim şey insan.
Tabii.
İnsan olma boyutunda kadının bulunduğu yer, kadını daha çok kadın imgeleri kullanıyorum.
Hmm. Hı hı.
Bu kadın imgeleri de birkaç kavramla ilişkili. Benim işte günümüze ve sanata sunduğum problematiğimle alakalı. Yani nasıl bir problematik bu? Şöyle bir kadın nesnesi var ve bu kadın nesnesi günümüzde bir insan olması anlamında bir savaşım veriyor.
Hı hı. Tabii.
Bu savaşım içerisinde ben buna yapı söküm kadın imgeleri diyorum aslında.
Hmm.
Ve bu da kozmoz bağlarla, yani kozmoz şu demek, görünür dünyanın bilgisi noktasında uyum anlamına geliyor. Fakat uyumun tersi olarak da resimlerimde bir savaşım var.
Hı hı.
Kadınların bulunduğu dünyadaki mücadelesi ve yeni anlam arayışları. Yani ben buna işte yapı söküm anlamı arayışı olarak nitelendiriyorum. Çünkü <clears throat> burada anlamı parçalıyorum. Yani toplumun beklentisinin dışındaki bir kadından, kadının kendi olma noktasında yeniden bir anlam yaratma kaygısıyla kalıplardan çıkararak yeni bir anlam boyutu içerisinde
Hı hı. Kalıplardan çıkarıyorsunuz. Hı hı.
Yeniden kurguluyorum. Bunu daha çok parçalayarak yüzeyi yapıyorum. Bu da günümüzde biraz kadına ve topluma araştırmacı, daha deneysel, sanatın burada düşünsel boyutunun dışında bir de deneysel, araştırmacı bir tavrı da katmış oluyorum işin içine.
Tabii.
O yüzden tablolarımda çok fazla nesneler ve nesneler dediğimiz kadın öznesi noktasında hem maddi, maddesel nesneler de söz konusu.
Evet. Evet.
Bazen insan olma boyutunda, sadece kadın olma boyutunda sunmadığım için dünya ile olan bağ ile ilişkili nesnelerle de yeni bir görüntü estetiği yaratıyorum.
Evet.
Bu noktada da sorgulayıcı ve yeni bir düzen, yeni bir uyum, yeni bir bağ, yeni bir kompozisyon ve kozmos yakalamış oluyorum tuval yüzeyinde.
Evet. Evet. Evet, iki boyutlu, üç boyutlu, çok boyutlu bir yöne gitmiş oluyor artık o yüzeysel zemin.
Evet. Evet.
Şimdi sanat felsefeniz nedir?
İşte sanat felsefesi de aslında bu şimdi tabii sanat felsefesi de Platon'a kadar gider.
Bahsettiniz gerçi de yine. Tabii.
Günümüzde de yeni estetikçiler, sanat felsefecileri söz konusu. Bunlardan bir tanesi en güncel postmodernist süreçte olan felsefecilerimiz var.
Hı hı.
Mesela bunlardan bir tanesi Adorno'dur.
Hı.
Mesela günümüzdeki post yapısalcı estetik anlayışını bize vermeye çalışan ve bunu daha çok müzik üzerinde sorgulayan ve bunun anlam içeriğini bize çözen, bu bakış açısıyla, felsefe açısından çözen bir bakış sunar.
Hı.
Bu da aslında bizim de yararlandığımız bir kavram. Bu yapısalcılıktan gelen bir kavramdır. Yani şu demek, dilin, şimdi sanatta dil kavramı da çok önemli. Dilin bir bütün olarak algılanması. Yani şu demek, bütün disiplinleri içine alan yapısalcılık Levi Strauss tarafından ortaya atılmış bir kavram.
Hı.
Bu kavramda bütün disiplinlerin, örneğin sosyoloji, psikolojiden tutun, her türlü disiplinin bir arada bir bütün olarak algılanmasını içerir.
Tabii.
Post yapısalcılık süreçte de işte benim bu yapı söküm dediğim kavramı niteliyor.
Hı hı.
Bu da bu bütünsel algının içerisinde parçalayarak yeniden anlam yaratmayı içeriyor. Bu anlamda da size parçalanmış bir yeni bir düzen, yeni bir uyum, yeni bir bakış, dünyaya yeni bir bakış.
Spontan.
Aslında bu da Benim resimlerim bu anlamda günceli yakalamış oluyor.
Hı hı, tabii.
Sanatta günceli yakalamak çok önemli.
Çok önemli.
Yani çağımızı sorgulamak. Geçmişi taklitten çok günümüzü sorgulayan bir bakış açısı. Çünkü günümüzde böyle yaşıyoruz. Yani nasıl yaşıyoruz?
Tabii.
Deneysel yaşıyoruz. Rastlantısal yaşıyoruz. Bir araya geliyoruz. Rastlantısal geliyoruz.
Tabii.
Bağ kuruyoruz ya da kuramıyoruz. Bu kozmosun içinde yer alabiliyoruz ya da alamıyoruz.
Kesinlikle.
Bu rastlantısallık bize bazen yalnızlaşmamıza, bazen de iletişim kurmamızı sağlıyor.
Hı hı.
Benim yapıtlarımdaki figürler de bunun bir göstergesi. Yani anlamla metin ilişkisini sorguluyorum.
Hı.
Orada bazen yakınlaşmış figürler, bazen yalnızlaşmış figürler. Hepsi yeni ortamlarda, yeni dünyalarda kendini yenileyerek devam ediyor.
Evet. Evet, sizin resimlerinizdeki o kurgunun içerisine girdikten sonra o kadar çok şeyler düşünüyorsun ki farklı farklı boyutlara geçiyoruz, farklı bir şeyler görüyoruz. Yelpaze o kadar genişliyor.
Evet,
Çünkü sanatın göreceliliği burada devreye girmiş oluyor.
evet,
Ama sadece ben sizin yola çıktığınız, sizin ifade ediş yolunuzla dinlemek istedim.
evet, evet.
Gerçekten modern sanatlar kapsamında çalışmalarınız çok başarılı.
Ay, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok renkli, renkçi bir tarzınız var.
Evet.
Bu da insanın herhalde kendi kişiliğiyle alakalı oluyor. Yansıtıyoruz çünkü kendimizi.
Evet, ben de dışa vurumcu bir insanım.
Hı hı.
Aslında bir anlamda da dışa vurumculuk burada devreye giriyor.
Hı.
Tabii bir anlamda da bunları böyle kurgularken, söylerken bir de dışa vurumcu bir yanımız var.
Hı.
Ben yalınım, açık resimlerim olduğu gibi.
Hı hı. Evet.
Yani yalansız, çok organik, çok olduğu gibi. O yüzden yaşamsal. Biraz evvel sormuştunuz ya sanat nedir diye. Bence sanat yaşamsal olandır. Bu da benim tanımlamam olsun.
Evet.
Çünkü yaşamın içerisinde ne kadar varsanız kendiniz, sanatınız da o kadar gerçekçi oluyor.
Kesinlikle. Tabii.
Yani sanat gerçekçi olmalı bence.
Samimi oluyor. Tabii.
Samimi olmalı, olduğu gibi olmalı.
Evet, ne kadar samimi bir şekilde aktarımlar varsa o kadar gerçekçi, o kadar insana aittir, insana dairdir.
Evet, evet. İnsana dairdir. İşte sanat noktası bence burada devreye giriyor.
Kesinlikle.
Ne kadar sizseniz, ne kadar yaşamsalsa, ne kadar gerçeklikse, sanat felsefesi de aslında bu noktada gerçekliği sorgular.
Tabii. Tabii, evet.
Bu anlamda da biz ne yapmış oluyoruz?
Tabii ki.
Gerçekliğe o kadar yaklaşmış oluyoruz.
Evet, samimi bir şekilde kendi penceremizden, imgelerimizle.
Samimi bir şekilde. Evet, evet.
Çok güzel. Şimdi süremiz kısıtlı ama şimdi ben size bir serginiz vardı. X Karşılaşma.
Evet.
Onunla da ilgili biraz bir şeyler sormak istiyorum.
Evet.
Yani X Karşılaşma sergisi Yola'da oldu galiba.
Yola'daydı, evet.
Bu sergiyle ilgili bize ne söylersiniz?
O benim Ankara'da açtığım Fırça Sanat'ta Kozmos adında bir sergi açmıştım. O serginin devamıydı. İşte bu biraz evvel anlattığım kozmos kavramı.
Evet.
Orada ki gene aynı şekilde kadın imgeleri ve normal imgeler de çok fazlaydı dışarıdan. Balık imgeleri var özellikle. Burada kurduğumuz, yaşamla kurduğumuz imgeler orada yer alıyordu gene aynı şekilde.
Metafor mu?
Orada çok metafor yoktu ama bir anlamda da metafor da diyebiliriz. Tabii kendi bakış açımızdan aldığımız imgeler.
Evet.
O daha çok hani simgesel formdaki resimler için daha uygun bir kavram. Benimki daha dışa vurumsal.
Anladım.
Yani çok böyle metafor kullanmıyorum. Ama nesnenin kendisini de bazen anlam kaymaları, yeni anlamlar üretme anlamında metafora yakın olabilir.
Evet. Çok güzel tarif ettiniz hocam. Şimdi sizin ödülleriniz var. Onları da ben duymak istiyorum. Yani nasıl çalışmalardı, nasıl ödülleriniz, nereden aldınız?
Yani çok uzun zamandır yarışmalara tabii öğrenciyken başvurduğum yarışmalardı. O çalışmalar tabii deneyseldi. Öğrenciyken tabii daha deneysel oluyorsunuz.
Evet.
Araştırmalarınız devam ediyor. Kendinizi bulmaya yönelik oluyor. Yani ben hani sanatın neresindeyim?
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey var. Ben her zaman dışa vurumcuydum.
Hı.
Gene kadın imgelerim hep vardı. Böyle tamamen soyut olduğum bir dönem de oldu.
Hı hı.
Tamamen renk ilişkileriyle kurguladığım arayış dönemlerimde.
Evet, arayış dönemleri.
O ödüllerde genellikle doğayı parçaladığım bir süreçti.
Hı hı.
Kadını ilk defa kullanmadığım, soyuta dayanan, indirgenmiş formlar söz konusuydu.
Hı. Farklı seri diyebilir miyiz?
Farklı bir seriydi, evet. O arayış döneminin ama her zaman sanırım dikkat çeken şey renk ki kullanma ve kompozisyonu kurgulama biçimimdi.
Hı. Evet.
Aslında ne yaptığınızın Önemi burada tabii ki önemli ama nasıl uyguladığınız çok önemli. Eğer yani bizim burada sanatçıyı sanatçı yapan şey sanatsal niteliğe ne kadar yakın olduğunuz.
Tarzı.
Yani bunu ne kadar çok sanatın içerisinde olan elemanları kullanabiliyorsanız o zaman daha güçlü şeyler yaratıyorsunuz. Burada ne yaptığınızın bir önemi olmuyor. Burada hani soyut resim de yapabilirsiniz. Başka bir problematikle de üretebilirsiniz. Önemli olan sizin derinliğiniz, nasıl yaklaştığınız olaya, ne kadar araştırmacı olduğunuzla ilişkili bana kalırsa.
Kesinlikle. Evet. Zaten bunları yaptığımız takdirde çalışmamız da farklılaşıyor, yön değiştiriyor, farklı bir şeyler çıkıyor. Çünkü yeni deneyimler demek, yeni yaratıcılık, hayal gücünün devreye girmesi demek, bambaşka yönlerin açılması demek.
Evet, evet.
Böylece de seriler çıkıyor.
Evet. Mesela benim şimdi en büyük katkılarımdan biri şöyle bir katkım var.
Olması gereken.
Son cümle söyleyeyim. Ben resimlerimin yüzeyinde baskı kullanıyorum.
Farklı.
Ve geleneksel baskıyı biraz esnettim ben. Kendi adıma yaptığım yeni bir tavır olarak.
Hı hı.
Baskı resminin geleneksel katı kurallarını yıkarak bunu biraz evvelki söylediğimiz gibi deneysel ve araştırmacı forma dönüştürdüm. Hani teknik anlamda da böyle bir arayışım halen öğrencilik yıllarımdan beri devam ediyor.
Hı hı. Ama ne güzel işte, bunların olması gerekiyor.
Evet,
Bunlar olduğu takdirde farklı bir şeyleri bulabiliyoruz.
evet, evet,
Çok güzel. Süremiz keşke daha fazla olsaydı, daha çok şeyler sorsaydım.
evet.
İnşallah ilerleyen zamanlarda tekrar sizi yine davet edip programımızda konuk etmek isterim.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Tabii ki, ne demek. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık, teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, İzmir'e Dair TV'den Baksenus'ta Sanat Üzerine Sohbetler programımız bugün burada sona erdi. Sizlere sanatla kalın diyorum. Hoşça kalın.